Sevgideğer uzaylı kardeşlerim, hoş geldiniz. Da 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 da. Biri bana yardım etsin.
Hadi çıkıyoruz hemen.
Da da da. Evet. Gene olmadı. Di da da da. Etrafımı sardılar. Turan taktiği yapıyorlar. Oo, bir dakika. Kafama kafama merdiven indi hocam. Baga girdim. Aa, la baga girdim baga. Oh! Oh! Ah! Ah! Ya tatlışlar sizi. Buradasın, gel buraya, gel buraya. Yakaladım ki. Hey hey. Down down. I see you. <laughs> Ben de seni görüyorum.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ben niye korkmuyorum?
Aynen, aynen.
Da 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 da. Aa, sisler. Bunlar neydi? Merhaba. Aa, kedimiz var. Kedi var.
Lan kedi!
Hoppa. Adam öldü mü canım?
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Ee, evet. Daha dün evdeydim. Ne oluyor lan?
Aman nereye geldik bir anda? Daha demin evdeydim.
Abla var burada bir tane. Ablacım selam. Ne yapıyorsun? Abla bir şey yapacaksan yap hadi. İşimiz gücümüz var. Silah ateş etme sesi farklı. Pışkıt diye ses çıkarıyor. Ee... Görmedi ki beni. Aa! Bu ne? Aa! Oh! Allah ekber ya. Bak bunu da korktum bak. Bunu beklemiyordum ya.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Hey. Hey ben. Evet. Hey. Hey sen. Neredesiniz lan? Usta Beko işini yarım bırakmaz.
Ben yokum. Beni öldürmüş.
Bir dakika bir dakika. Oğlum donun gözü var. Böyle bir şey var mı ya? Da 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 da. Var, saldırı var.
Evet, şimdi gelelim arkadaşlar hayatın gerçeklerine.
Oo. Ödüm koptu oğlum, bu çocuk nereden geldi? Öf!
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Üf! Bu nereden geldi? Aa! Diye ses mi çıkarır? Ne oluyor? Hayda. Hayda. Yes. Yes. Aa, geliyor geliyor. Adam öldü, adam öldü. Ah, ölmemiş.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Kim lan bu?
Oh. Çok güzel yapmışlar şunun yüzünü ya. Kaçın abi, kaçın be. <laughs> Oğlum birini biri biri çok şanssız yakalandı. Gider misin? Hadi bak, güldük eğlendik, şimdi gitme vakti. Üzgünüm Granny, ben gittim, haberin olsun. Da da da.